Hünkârım, Fransız Posta ve Telgraf Teşkilatı'nı etraflıca araştırdım. Lakin aleni olarak usulsüz bir işleri yok.
Ben de anlamıyorum. Bir Fransız şirketi Osmanlı'da büyük yatırımlar yapıyor. Posta merkezleri kuruyor. Kilometrelerce telgraf hattı döşüyor. Yani anlamıyorum. Ne istiyor bunlar?
Buradan gitmemizi paşa. Onların istedikleri belli. Lakin bilmiyorlar.
Neyi?
Emir Celaleddin Karatay'ı. Selçuklu emiri. Selçuklu Devleti'nin son zamanları. Moğollar gelip kapıya dayanmış. Anadolu'da Türk'ün namı silinecek. Türklerin yeni bir devlet kurma ümidini bitirecekler.
Emir Celaleddin Karatay'ın varlığından habersizler tabii.
Habersizler. Devlet yıkılırken medrese inşa eden, yeni devletin kurulması için savaşan emiri unuttular. Lakin biz hatırlıyoruz. Namık Kemal, vatan takriben değil, katiyen bizimdir. Kalesinden posta puluna kadar diye boşuna dememiştir. Düşünün, düşmanlarımız Bulgar topraklarında bize karşı bir isyan tertip ediyorlar. Bizim topraklarımızda kurulan bir şirket bunun haberleşmesini sağlıyor. Milletimizden o posta teşkilatını kullananlar var. Devletimizi yıkmak için onlara para verenler var.
Hadise son derece masum. Tebaamız pul parası veriyor. İsyana kalkışan eşkıyaya da kurşun oluyor bu paralar.
Uyanık olmalıyız. Millet olarak, devlet olarak uyanık olmalıyız. Küffar her cepheden saldırıyor paşalar. Uyursa görecek rüyamız kalmaz. Biz rüyamızı uyanıkken görenlerdeniz.
Rüyamız, hünkârım.
Bütün bir alem paşa. Bütün aleme gelecek adil bir nizam.